Neriman ebenin oğlan değil misin sen?
Evet.
Ne işin var burada? Nasıl girdin sen bu eve? Konuşsana. Dilini mi yuttun ha çocuk? Söyle bakayım. Ne işin var bizimkilerin evinde? Hırsız mısın nesin sen ha?
Anahtarı Sultan Hanım'dan aldım.
E bana bir şey diyen olmadı. Temizlemeye gelirim ara sıra ben bu evi. Derler de ille de bir şey.
Vallahi neden söylemediklerini bilmiyorum. Onlara sormanız lazım.
Çekil hele sen bakayım.
Bakın gördüğünüz gibi kapı sağlam. Anahtarım da burada. Oldu mu?
Sen niye kalıyorsun ki burada?
Bozova'ya yerleşmeye karar verdim.
Allah Allah. Sultan Hanım da geç buyur dedi öyle mi?
Annemin eski bir arkadaşıymış. İstanbul'da kimim kimsem kalmayınca ben de anamın memleketine geleyim dedim. O da bana fabrikada bir işle işte burayı ayarladı sağ olsun.
Yok çok şükür.
Yetiştik inşallah.
Oho, hoş geldiniz. Vallahi tam zamanında. Ben de Zinet Hanım'ı iknaya çalışıyordum.
Ne?
Birden karşıma çıkınca aklım oynadı. Ne işin var diyordum hanımım.
Asıl senin ne işin var burada kız?
Oğluma Yasin okumaya geldim.
Kime sorduğunda geldin kızım?
Ben sana evde iş çok, gelen giden çok demedim mi sabah?
5 dakika Sultan Hanım, daha sabahın bir körü kimse gelmez ki. Kahvaltıyı da Halime abla hallediverecekti sağ olsun. Ne oldu ki?
Buraya gelerek bir işinizi mi bozdu yoksa?
Ne işimizi bozacakmış? Ne konuşuyordunuz siz? Neye ikna etmeye çalışıyordu bu seni?
Ay ne konuşacağız işte. Siz onu buraya koymuşsunuz, inanmadım ben. Eve bakıyordum kapıyı falan zorlamış mı diye.
Kız bilmedin mi? Neriman ebenin oğlu ya bu çocuk.
He?
Kimi kimsesi yok diye açtık kapımızı işte.
Allah senden razı olsun hanımım. Hızır gibi her yere yetişiyorsun valla. Haberim olmadığından korktum işte, ne bilirdim. Ay sen de kusura bakma çocuğum.
Sen de eve yürü. Çabuk. Yürü eve. Hadi.
Oğlum.
Efendim?
Al götür sen Ziynet'i eve.
Hadi.
Peki efendim.
Bizim az biraz işimiz var. Sonra gelir alırsın bizi.
Peki efendim.
Günaydın Halime abla. Aslı'nın mı bunlar?
Ha ya, inemiyormuş ya kahvaltıya. Sana da günaydın oğlum. Nasıl ettin ev işini? Ne zaman gidiyoruz temizlemeye?
Vallahi Halime abla tadilat bitti işte. İşçilere kabasını da aldırdım da.
Aman, adamların yapacağı temizlikten ne hayır gelir. Biz girer bir ince temizleriz. Şıkır şıkır oturursun hayırlısıyla. Ne zaman taşınacaksın kısmet?
Yarın taşınmak istiyorum. Ben de sizden rica edecektim bir el atar mısınız diye.
Aa, lafa da bak. Atmaz mıyız oğlum? Eh, evini açtın çok şükür. Allah yuvanı da açmayı nasip etsin tez zamanda hayırlısıyla.
Amin.
Güzel bir gelin salınsın içinde. Yakışır o eve artık.
Kısmet bakalım. Nerede millet?
Vallahi Zinet mezarda da satı nereye kayboldu hiç bilmem.
O tepsi tamamsa ben onu götüreyim. Hem zaten Aslı'ya söylemem gereken bir şey var.
Sen tepsi taşıyacaksın. Ne diyeyim, hay Allah razı olsun. Ben de kahvaltıyı yetiştireyim.
Kolay gelsin.
Güle güle yavrum.
Salak. Ne var Bertu? Niye arıyorsun beni?
Aslı, ben Bozova'dayım.
Ne?
Bak konuşmamız lazım. Konuşmadan bir yere gitmem. Ne olur gel hemen.
Boşuna yol çekmişsin, ben gelemem.
Aslı, kaldığın yeri bulurum, oraya gelirim gerekirse. Ama beni son bir kere dinleyeceksin.
Şaka mı yapıyorsun ya? Benim senin sesine bile tahammülüm yok. Anlamıyor musun?
Ne dersen de razıyım. Yeter ki konuşalım. Ama hayırı kabul etmiyorum. Kapıdan kovsam bacadan gireceğim, haberin olsun.
Seyhan? Hayırdır? Şimdi mutfağa mı yardıma karar verdin?
Sabah şirinliğin üstünde yine Elvan. Aslı'nın bunlar. İyiyim diye bir bakayım dedim.
Vallahi insanın düşesi geliyor.
Sana da hazırlarız ufaklık. Sen sağlam kal yeter.
Ne ufaklığı ya?
İyi görünüyorsun.
İyiyim tabii. Hatta kurt gibi açım diyebilirim. Zamanlaman müthiş.
E biraz daha gelmeseymişim ölecekmişsin sen herhalde.
Öyle mi görünüyorum?
Hı hı. Ya aşağıda rahat rahat etseydin ya kahvaltını.
Diyorum ki ben şu şımartılma olayını biraz daha kullanayım.
Hmm.
<laughs> Teşekkür ederim, sağ ol.
Ne demek? Ben işe gidiyorum. Öğlen şehre ineceğim. Bir isteğin var mı diye sorayım dedim.
Ha, deli bu bir daha kovalarsa diye mi? Almayayım canım, sonra dalga geçiyorsun benimle.
Bir daha geçmeyeceğim söz.
Peki.
Görüşürüz.
Görüşürüz, bay bay. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Olmaz. Benim bir an önce çalışmaya başlayıp para kazanmam lazım. Öyle değil mi Satı?
Senin dediğinin mümkünü yok. Oğlanlar beni karıştırmaz fabrika işine. Hem sen ne iş yaparsın fabrikada? Buranın işçilerine de benzemiyorsun.
Ben sizden iştelenen hemşerilerinizden değilim Sultan Hanım. İş derken yani tabii ki daha iyi bir konumu kastetmiştim.
<clears throat>
Değil mi Satı?
Daha neler? Yani çocuklara da ne iş yapacağını ben mi söyleyeceğim? Ben söz geçiremem ki onlara.
Ee, yani?
Bana bak. Diyeceğim şu. Ben sana bolca para hazırladım gelirken. Al bunu git. Güzel güzel düzenini kur.
Sağ ol.
Yetiştiğin şehirde yaşa. Sonra ben seni arar, gene bolca hatırını sorarım. Hadi artık. Var git bu saatten sonra yoluna. Hı?
Siz ortaçlıların sorun çözme alışkanlığı bu değil mi? Oğlun zevki uğruna yanlışlıkla çocuk mu peydahladı? Ver parayı kurtul. Çocuk köklerini aramaya mı geldi? Sıkıştır eline birkaç kuruş defet gitsin. Bir bakmadın bile bana değil mi? Bir düşünmedin bile ne yaptım diye. Kanındanım ben senin be. Canından. İnsanın bir yanı, derinde bir yeri biraz olsun sızlamaz mı ya? Nasıl bir insansın sen?
Ben sana şimdi nasıl anlatırım olanları. Anlamazsın buranın düzenini. Anlasan da ne